Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bu ne? 31 bildirim mi? Arkadaşlar, içeriklere gidelim. Ha. Bak, hayır. Buraya gir. Kitle diyoruz. Benzersiz içerikse bunları boş ver. Yaşmış. 35, 44. Cinsiyet erkek daha fazla. Türkiye en çok geliyormuş. Almanya 07, Azerbaycan 2.7. Altyazı yok. Ve abone olan kullanıcılar, abone olmayan kullanıcılar. Bak, abone olmayan 95, olan 5. Yuh ama. Yuh. Bir tane adam da 99 5, yani 155 aboneyim ben şu an. Çok komik oğlum. <laughs> Bye bye yuh bana.